Ay meditasyonlarına hoş geldin. Sevgili gezginler, güçlü tutulma sezonunun dalgalarını aştık. Şimdi Boğa yeni ayın yumuşak ışığı altında kendimizi farklı bir ritme çekilmiş bulunuyoruz. Değişimin çılgın enerjisi yavaşlıyor. Yerini denge ve topraklanma arzusu bırakıyor. Bu, kendimizi beslemenin, özümüzle yeniden bağlantı kurmanın ve akışkanlık içinde merkezlenmiş bir sakinlik bulmanın zamanıdır. Hazırsan başlayalım. Ben kendini sıfırladan Müge. Rahatça otur, gözlerini kapat ve kendini bu huzurlu yeni ay enerjisine tamamen teslim et. Derin nefes al. Vücudunun her nefes verişinde yumuşadığını, gevşediğini hisset. Bedenini tara. Kaygı, endişe, gerginlik mevcut mu? O bölgeye nefesini yönlendir. Verirken sakinleş, gevşe. Dinginliğini hisset. Bu dinginlikte yeni ayın onarıcı enerjisine açıl. Şimdi enerji sistemimizin yedi ana çakra aracılığıyla sıfırlamaya yönelik bir yolculuğa çıkıyoruz. Dikkatini omurganın tabanına, denge ve güvenlikle ilişkili kök çakraya getir. Yayılan canlı bir kırmızı ışık hayal et.
Derin nefes al ve ver. Her nefeste bacaklarından, ayaklarından geçen gücü, güvenliği hisset. Güzel. Şimdi dikkatini alt karnına, yaratıcılık ve duygusallık merkezi olan sakral çakraya getir. Parlayan turuncu bir ışık hayal et. Yaratıcı yaşam gücünün uyanışını hisset. Fiziksel bedeninle bağlantını güçlendiriyorsun.
Odağını göbek deliğinin hemen üstünde bulunan solar plexusa doğru yukarı hareket ettir. Burası kendine güvenin, iradenin merkezi. Parlak sarı bir ışıkla temsil edilir. Derin nefes al ve ver. Kendine güveninin ve öz saygının dışa doğru yayıldığını hisset. Şimdi odağını kalp merkezine getir. Alt ve üst çakralarının tam ortasına. Bu alanı dolduran canlı bir yeşil ışık hayal et. Sevgi, şefkat ve affetme kapasitelerinin genişlediğini hisset.
Dikkatini boynunun tabanında bulunan boğaz çakrasına çevir. Burası iletişim merkezin, kendini ifade etmeni yönetir. Bu alanı aydınlatan net bir açık mavi ışık hayal et. Sesinin netlik ve güç kazandığını, gerçeğini konuşmaya hazır olduğunu hisset. Şimdi odağını kaşlarının arasında bulunan alın çakrasına getir. Burası senin sezgi ve bilgelik merkezin. Derin, saksmavi ışığıyla nefes al. Sezginin keskinleştiğini, içsel bilgine olan bağlantının derinleştiğini hisset.
Son olarak başının üst kısmında bulunan taç çakraya odaklan. Burası evrene açılan kapıdır. Canlı, menekşe rengi ışıkla temsil edilir. Kendini senden daha büyük bir şeye bağlı hisset. Ruhunun yükselmesine izin ver. Harikasın. Köklerinden tepe çakrana kadar vücudun boyunca hizalanmış enerji akışını hisset.
Topraklanmış, merkeze yerleşmiş ve yeniden çiçek açmaya hazırsın. Şimdi güçlü bir om mantrasıyla titreşimlerimizi yükseltelim. Derin bir nefes al ve nefesin tükenene kadar derin ve yankılanan bir sesle om diye tekrarla. Sesin tüm varlığınla titreştiğini, enerjini daha da uyumlu hale getirdiğini hisset. Üç kez tekrarla. Yavaşça şimdiki ana geri dön. Odağını bedenine, omuzlarına getir. Yenilenmiş denge ve topraklanmışlık hissini taşıyorsun. Derin bir nefes al, tazelenmiş ve canlanmış hissederek gözlerini aç.
Unutma, bu devam eden bir yolculuk. Bu huzurlu enerjiyi günlük hayatına taşı. Eylemlerine ve seçimlerine rehberlik etmesine izin ver. Yeniden hizalanma ve merkezini bulma ihtiyacı hissettiğinde bu çakra sıfırlama meditasyonuna geri dönebilirsin. Harika bir boğa yeni ayı olsun.